Microsoft, Mobile World Congress iki bin on beşte Lumia altı yüz kırk ve Lumia altı yüz kırk X L'i tanıttı. Her iki telefon da uygun fiyatlı yüksek verimlilik amacıyla tasarlandı. Öncelikle Lumia altı yüz kırkın detaylarına değinelim. Lumia altı yüz kırk sekiz nokta sekiz milimetre kalınlığa ve yüz kırk beş gram ağırlığa sahip beş inç ekranlı bir Windows Phone. Ekranında bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi piksel çözünürlük barındıran akıllı telefon, Corning Gorilla Glass üç camla korunuyor. Lumia altı yüz kırk donanım gücünü Qualcomm Snapdragon dört yüz Yonga setinden alıyor. Bu Yonga seti üzerinde bir nokta iki gigahertz dört çekirdekli Cortex A yedi işlemci, Adreno üç yüz beş grafik işlemci, bir gigabayt RAM ve sekiz gigabayt dahili depolama alanı bulunuyor. Telefon yüz yirmi sekiz gigabayta kadar microSD kart desteğiyle de dikkat çekiyor. Windows Phone sekiz nokta bir işletim sistemini Lumia Denim güncellemesiyle birlikte çalıştıran akıllı telefon, en güncel ve en gelişmiş Windows Phone deneyimini vaat ediyor. Lumia altı yüz kırkta bir megapiksel ön kamera ve sekiz megapiksel arka kamera bulunuyor. Telefonun ön kamerası yedi yüz yirmi p kalitesinde, arka kamerası bin seksen p kalitesinde video kaydedebiliyor. iki bin beş yüz miliamper pili ile iki güne varan kullanım süresi sunan Lumia altı yüz kırk, telefonunu sürekli şarja takmak istemeyenler için ideal görünüyor. Lumia altı yüz kırkın üç G ve dört G olmak üzere iki versiyonu olacak. Lumia altı yüz kırk X L, Lumia altı yüz kırkın ağabeyi olarak nitelendirilebilir. Lumia altı yüz kırka oranla daha geniş ekrana, daha gelişmiş kameralara ve daha büyük bir pile sahip olan Lumia altı yüz kırk X L tam bir eğlence telefonu olmuş. Lumia altı yüz kırk X L'in temel donanımları Lumia altı yüz kırk'la aynı. X L modelin farklılık gösterdiği ilk nokta ekran boyutu. beş nokta yedi inç I P S ekrana sahip olan Lumia altı yüz kırk X L, özellikle oyun oynamayı ve video izlemeyi sevenleri memnun bırakacak. Clear Black teknolojisine sahip olan ekran, daha doygun siyahlar ve daha net görüntüler sunuyor. Telefonun ekranı Gorilla Glass üç camla korunuyor. Lumia altı yüz kırk X L'in farklılık gösterdiği bir diğer nokta ön ve arka kameraları. on üç megapiksel arka kamerasında Carl Zeiss lens barındıran akıllı telefon, bir bölü üç inç sensör boyutuyla en net fotoğrafları ve videoları vaat ediyor. L E D flashlı arka kamera, otomatik odaklama, yüz tanıma, coğrafi etiketleme ve dokunarak odaklama gibi özelliklere sahip. Lumia altı yüz kırk X L'in ön kamerası da küçük kardeşine göre daha etkileyici yapıda. beş megapiksellik ön kamera geniş açılı çekimler yapabiliyor ve bin seksen p kalitesinde videolar kaydediyor. üç bin miliamper pile sahip olan Lumia altı yüz kırk X L, güç tasarrufu konusunda başarılı donanımıyla yaklaşık iki günlük kesintisiz eğlence vaat ediyor.